Türkiye'nin ikinci meclis binası, Atatürk'ün nutku okuduğu mekan. Türkiye'nin ilk resmi kamu binası olma özelliğini taşıyan ikinci meclis binası, Türk siyasi tarihinin önemli olaylarına tanıklık etti. Atatürk'ün emriyle Mimar Vedat Tek'e yaptırılan bina, birinci ulusal mimarlık akımının özelliklerini taşıyor. Siz bu haberi izlerken biz kısa bir araya gideceğiz. Saat başında birinci sayfa devam edecek.
Başkentin kalbinde ve belleğinde önemli bir yere sahip olan ikinci Meclis, Cumhuriyet Müzesi olarak ziyaretçilerini ağırlayan bina, ulusal mimarlık akımının öncülerinden Vedat Tek'in eseri.
Vedat Tek ilk formal mimarımız, Paris'te mimarlık eğitimi e, almaya gidiyor. Türkiye'ye geldiğinde de ulusal mimarlık akımını kurmak istiyor Mimar Kemalettin'le birlikte.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Ankara Palas'ın yapımında görev alan Mimar Vedat Tek'le görüşüyor. Atatürk'ün ilk talimatı Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir bina yapılması yönünde.
Atatürk inşaat aşamasında bu fikrinden vazgeçiyor ve burayı meclis binası olarak yapılmasını talimat ediyor sonrasında. Ve bu talimatı alan Vedat Tek işleri daha da hızlandırıyor ve sekiz ayda tamamlanıyor.
bin dokuz yüz yirmi üç yılında başlanan bina, ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi binası olarak on sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde hizmete açılıyor.
İkinci Meclis Binası Selçuklu ve Osmanlı bezeme motifleriyle dönemin önemli akımlarından biri olan birinci Ulusal Mimarlık Akımı'nın özelliklerini taşıyor.
Girişte Selçuklu taç kapımız, e, mimari bezemede klasik Osmanlı süsleme çinilerimiz ve içeride özellikle odaların birbirine geçişinde Avrupa'dan etkilenen oda mimarisini görebiliyoruz.
Osmanlı klasik mimari tarzının en önemli ismi olan Mimar Sinan'ın tekniği ikinci Meclis binasının inşaatında da kullanılmış.
Tavandan tabana kadar hiçbir yerde örümcek ağı göremezsiniz. Hiçbir şekilde haşereye rastlamazsınız. Buranın harcında deve kuşu yumurtası akı kullanılmaktadır.
Deve kuşu yumurtası akıyla salonun akustiği de güçlü hale geliyor.
Salonda mikrofon kullanmadan akustiğini en baştan en sonuna kadar hissedebilirsiniz. Bu da bir e, ulusal mimarlık akımının özelliklerinden biri.
Atatürk Nutku burada okudu. Birçok önemli yasa burada kabul edildi. Uluslararası anlaşmalar burada imzalandı. Türk siyasi tarihinin önemli olaylarına tanıklık eden bina, Cumhuriyet Müzesi olarak tarih severleri ağırlamaya devam ediyor.